Hot Wheels ejderha yapımı. Minna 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 böyle takıyoruz. Böyle taktıktan sonra burayı da böyle takıyoruz. Hı, böyle oldu. Sonra şunla bunu birleştiriyoruz. Bunu da tabii. Şimdi böyle oldu. Bundan sonra iki tane kanat gerek. Şunu da böyle buraya ve arkasını takıyoruz. Oluyor. Böyle oldu. Şimdi bunu alıyoruz. Ve bunun böyle arkasını takıyoruz. Hı. Hı. Taktık. Bitti. Arabasını şimdi göstereceğim ve çok güzel bir Hot Wheels ejderha oldu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.